Merhaba, bugün sizin için oldukça özel ve yani bayağı da tartışmalı bir metne yakından bakacağız. Hüseyin Nihal Atsız'ın hani Sabahattin Ali'nin o çok bilinen romanı var ya, İçimizdeki Şeytan, işte ona cevap olarak yazdığı İçimizdeki Şeytanlar başlıklı yazısı.
Evet, elimizdeki kaynak bu. Atsız'ın kendi anıları, gözlemleri ve tabii Sabahattin Ali'ye yönelik çok sert eleştirileri var içinde. Bizim amacımız aslında bu epey polemik dolu metindeki temel iddiaları, Atsız ne diyor, argümanları neler, bunları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Ama baştan söyleyelim, yani burada duyacaklarınız tamamen Atsız'ın kendi ifadeleri, onun suçlamaları. Biz sadece aktarıyoruz, taraf tutmuyoruz.
Kesinlikle bu çok önemli. Aslında 1940'lar Türkiye'sinin o hani hararetli edebi ve siyasi atmosferine bir kapı aralıyoruz bu metinle. Atsız'ın iddialarını, yaptığı karakter analizlerini, kişisel tanıklıklarını olabildiğince tarafsız bir gözle incelemeye çalışacağız. Peki başlayalım o zaman. Atsız ilk olarak romana nasıl yaklaşıyor? Ne diyor?
Şöyle giriyor yazıya. Atsız önce içimizdeki şeytanı kendi bakış açısıyla bir özetliyor. Ömer karakterini mesela iradesiz, tembel biri olarak görüyor. Macide'yi de böyle kolayca Ömer'in etkisine giren biri gibi anlatıyor. Romanda geçen Nihat ve etrafındaki milliyetçi gençler var ya, onları da samimiyetsiz, çıkarcı falan buluyor. Yani daha ilk baştan romana karşı bayağı olumsuz bir tavırla yaklaşıyor.
Sadece içerik değil sanırım, edebi açıdan da eleştirileri var, değil mi?
Tabii tabii. Romanı edebi olarak da zayıf bulduğunu söylüyor. Karakterlerin ruhi tahlilleri için yapay diyor. Hatta biraz Shakespeare taklidi gibi görmüş. Ama daha da çarpıcı olanı şu, Sabahattin Ali'nin romanda hani iyi gibi gösterdiği karakterler var ya, Ömer, Macide, Bedri. Atsız diyor ki bunlar aslında Türk ahlak anlayışına göre kusurlu tipler. İşte hırsızlık var, ahlaki zayıflık var. Böyle iddiaları var. Bu aslında doğrudan yazarın değerlerine bir saldırı gibi yani.
Anladım. Ve galiba buradan sonra iş daha da kişisel bir boyuta taşınıyor. Atsız, Sabahattin Ali'yi bizzat tanıdığını iddia ediyor.
Aynen öyle. Gençlik yıllarından tanışıyorlarmış. Başlangıçta Ali'nin milliyetçi göründüğünü ama samimi olmadığını söylüyor. Hatta bir sohbette babasının Oflu olmasından bahsedip hani Rum kökenli olabileceğini ima ettiğini falan anlatıyor. Ya bu tür kişisel ve kökene yönelik imalar o dönemin tartışmalarında sıkça rastlanan ama tabii oldukça yaralayıcı şeyler.
Suçlamalar bununla kalmıyor anladığım kadarıyla.
Yok, devam ediyor. Mesela Ali'nin Almanya'dan dönüşüyle ilgili anlattığı meşhur bir hikaye var. Tokat atıp okuldan atılma hikayesi. Atsız bunun tamamen uydurma olduğunu iddia ediyor.
Ali'yi böyle ihtiraslı ama yeteneksiz, kadınlarla ilişkilerinde başarısız, hatta aşağılık kompleksi olan biri gibi çiziyor. Şeyden de bahsediyor, Ali'nin tokat ve layamat enayiler gibi Atsız'ın marazi dediği, yani hastalıklı bulduğu edebi projeleri varmış, onlardan söz ediyor.
Peki ya ideolojik tarafı? Komünistlik suçlaması nasıl geliyor?
O da şöyle, Atsız diyor ki Ali Konya'da öğretmenken bir hicviye yazmış, eleştirel bir yazı yani. Onun yüzünden hapse girmiş ve hapisteyken de Nazım Hikmet'in etkisinde kalıp komünist olmuş. Hatta hapisten çıktıktan sonra tekrar devlette iş bulmak için Atatürk'e övgü şiiri yazmış, Benim Aşkım şiirini. Bunu da Ali'nin ilkesizliği, yani çıkarı için fikirlerinden döndüğü şeklinde yorumluyor. Atsız için Ali tam da içimizdeki şeytanlardan biri yani.
İlginç. Bir de Atsız bu iddialarını desteklemek için romandaki karakterlerle gerçek kişileri eşleştiriyor, değil mi? Bu da çarpıcı bir yöntem.
Kesinlikle. En net iddiası şu, romandaki ana karakter Ömer, fiziksel ve ruhi özellikleriyle aslında Sabahattin Ali'nin ta kendisi. Sadece bir detay veriyor. Ömer'in güzel dudakları tasviri Ali'ye uymuyormuş Atsız'a göre. Bu yazarın kendi gerçekleşmemiş bir özlemiymiş. Böyle alaycı bir dille ekliyor bunu da.
Sadece Ömer karakteri mi peki bu şekilde eşleştirilen?
Yok hayır, başka karakterleri de hedef alıyor. Mesela romandaki Profesör Hikmet'i Mükrimin Halil'le eşleştiriyor ki kendisi önemli bir tarihçi o dönem. İsmet Şerif karakterini Peyami Safa'yla, hani ünlü yazar, bir de Tatar suratlı herif diye bir karakter var romanda. Onu da Zeki Velidi Togan veya Abdülkadir İnan gibi Türkologlarla bağlıyor. Yani Atsız'ın demeye çalıştığı şu, bakın Sabahattin Ali bu romanı aslında kişisel olarak ve ideolojik olarak kin güttüğü bu tanınmış milliyetçi aydınlardan intikam almak için yazdı. Bu artık edebi eleştirinin çok ötesinde, yazarın niyetini tamamen kötücül gösterme çabası diyebiliriz.
Yazının sonuna doğru üslup da iyice sertleşiyor o zaman.
Hem de nasıl? Çok ağır ifadeler kullanıyor Atsız. Sabahattin Ali için kanı bozuk oflu Rum dönmesi, Marx'ın fikri veledi gibi şeyler söylüyor. Bütün bu eleştirilerin temelinde de Ali'nin Türk olmadığını düşündüğü kökeni ve kıskançlığının yattığını savunuyor. Ölümüne dövüşmeyi teklif ediyor. Bu, yani 1940'lardaki o siyasi, fikri kutuplaşmanın, kişisel düşmanlıkların ne kadar tehlikeli boyutlara ulaşabildiğini gösteren çok sarsıcı bir detay. Sadece bir yazı değil, resmen bir meydan okuma bu.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Hüseyin Nihal Atsız'ın bu İçimizdeki Şeytanlar yazısı Aslında Sabahattin Ali'nin romanına ve doğrudan şahsına yönelik. İçinde kişisel tanıklık iddiaları, çok sert ideolojik suçlamalar, ağır hakaretler barındıran, yani baştan sona polemik ve saldırı hedefleyen bir metin.
Aynen öyle. Ama şunu da görmek lazım. Bu metin sadece iki yazar arasındaki bir kavga değil aslında. Aynı zamanda 1940'lar Türkiye'sindeki o milliyetçi sol çatışmasını, entelektüel kamplaşmayı, dönemin o gergin havasını anlamak için de önemli ipuçları veriyor. Fakat bir kez daha altını çizerek hatırlatalım. Bütün bu dinledikleriniz Atsız'ın kendi bakış açısı, onun iddiaları.
Ve size de üzerine biraz düşünebileceğiniz bir soru bırakalım belki de. Bir yazarın kişiliği, kökeni, siyasi görüşleri hakkındaki bu tür hani ağır iddialar, o yazarın eserini yorumlarken ne kadar etkili olmalı sizce? Nereye odaklanmak daha doğru? Eserin kendisine mi, yazarın o çalkantılı hayatına mı, yoksa ikisini birden şekillendiren o tarihsel döneme mi? Ne dersiniz?